According to the given information above, which club can Mark and Peter join together? Yukarıdaki bilgilere göre, verilen bilgilere göre Mark ve Peter birlikte hangi kulübe katılabilirler? Mark and Peter want to join a sport activity after school. Okuldan sonra bir spor aktivitesine katılmak istiyorlar. They need backpacks and walking sticks to do their favorite activity. En sevdikleri aktiviteyi yapmak için onların sırt çantalarına ve e, bastona, yani yürüme e, çubuklarına ihtiyaçları var denilmiş. Archery Club okçuluk kulübü deniyor. Swimming Club yüzme kulübü. Judo Club judo kulübü. Bu spor aktiviteleri için sırt çantasına ya da bastona ihtiyaç yoktur. Ama Hiking Club doğa yürüyüşü kulübü için tabii ki sırt çantası ve walking sticks e, yürüme çubuklarına ya da bastona ihtiyaç vardır diyebiliriz. O zaman birlikte bu kulübe katılacaklar Friday, Cuma günü. Doğru seçeneğimiz B.